Değerli arkadaşlarım merhabalar, Baba Dersler'e hoş geldiniz. Bugün size acil yayınlarının fasikülünden güzel bir ikinci dereceden denklem sorusu seçtim. Vakit kaybetmeden sorumuzu okumaya başlayalım arkadaşlar. X kare artı sin theta x artı sinüs iki theta bölü iki eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki'dir. x birin karesi artı x ikinin karesi eşittir sıfır olduğuna göre kotanjant theta değeri kaçtır? Arkadaşlar x birin karesi artı x ikinin karesini ben şuradan yakalayabilirim. x bir artı x ikinin parantez karesini açtığım zaman birincinin karesi artı ikincinin karesi x ikinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Şimdi x birin karesi artı x ikinin karesi burada yalnız bıraktığım zaman ne oluyordu arkadaşlar? X birin karesi artı x ikinin pardon x bir artı x ikinin karesi eksi iki çarpı x bir çarpı x iki oluyordu. Bu neye eşitmiş? sıfır eşitmiş. O halde iki çarpı sin bir çarpı sin ikiyi karşıya atarım. x bir artı x ikinin karesi eşittir iki çarpı x bir çarpı x iki olur. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki ikinci dereceden bir denklem. Kökler toplamı ve kökler çarpımı formüllerini biliyorum. Eksi b bölü a ve c bölü a'dan. Mesela kökler çarpımı nedir? C bölü a'dan sinüs iki teta bölü iki. Başında da bir iki var. O halde burası direkt ne gelir arkadaşlar? Sinüs iki teta. x bir artı x iki ne? Eksi b bölü a'dan eksi sinüs teta. Bunun karesini aldığım zaman sin kare teta olur. Bunlar birbirine eşitmiş. Arkadaşlar sinüs iki teta'nın açılımını biliyorum. Sin kare teta eşittir iki çarpı sinüs teta çarpı kosinüs teta'dır. Evet. Bakın buradaki sinüs teta buradaki sinüs tetalardan birini götürür. Dolayısıyla sinüs teta eşittir iki çarpı kosinüs teta olur. Evet. Kosinüs teta'yı bu tarafa atarım. Ya da şöyle yapayım. Benden ne istiyor? Kotanjant teta istiyor. Kotanjant teta neydi arkadaşlar? Kosinüs teta bölü sinüs teta'ydı değil mi? O halde sinüs teta'yı bu tarafa bölü olarak paydaya iki ile bu tarafa burada bir kaldı. birin altına attığım zaman ne geldi? Kosinüs teta bölü sinüs teta eşittir bir bölü iki gelir. Kosinüs bölü sinüs neydi arkadaşlar? Kotanjant teta'ydı. Evet. Kotanjant teta bir bölü iki geldi. Cevabımız C şıkkı. Umarım çözümüm açıklayıcı bir faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.